Herkese merhabalar. Bugünkü videomuz, merkezkaç kuvveti ve Coriolis kuvveti hakkında olacaktır. Daha önceki derslerimizde fizikte iki farklı referans çerçevesinden bahsetmiştik. Bunlar, eylemli ve eylemsiz referans çerçevesiydi. Hayali kuvvet olarak da adlandırılan kuvvetler eylemli, ivmeli hareket eden, referans çerçevesinde yapılan gözlemlerde tanımlanır. Ancak, eylemsiz referans çerçevesinde, duran veya sabit süratli hareket eden sistemlerinde, böyle bir kuvvet yoktur. Hayali kuvvet, cisme gerçek bir kuvvet gibi etkidiği gözükür ancak hayali kuvvet için tepki kuvveti tanımlanamaz yoktur. Gerçek kuvvetlerin her zaman iki cisim arasındaki etkileşim yaptığını hatırlayınız. Bu hayali kuvvetler eylemli referans çerçevesindeki ivmeye ters yönde olduğu görülmektedir. Bu kuvvetlerin en çok bilinenleri merkezkaç kuvveti ve Coriolis kuvvetlerdir. Bir araba virajı dönerken yolcunun referans çerçevesine göre, şekil B veya arabadaki bir gözlemciye göre bu kuvvetin onu cama doğru ittiği gözükmektedir. Ancak, bu olay yerde duran veya dünya referans sistemine göre, bu olay gözlemlendiğinde, araba yolcuya sola doğru bir merkezcil kuvvet uygulamaktadır. Arabadaki gözlemciye göre, dışarı doğru olan bu kuvvet merkezkaç kuvveti olarak adlandırılır. Arabanın yönünün eğimli yoldaki değişiminden dolayı, arabadaki gözlemciye göre oluşan bu kuvvet hayali kuvvet olarak da bilinir. Yerdeki sabit duran gözlemciye göre, sürtünme arabanın dönüş hareketiyle birlikte yolcuya bir merkezcil kuvvet uygular. Eğer sürtünme kuvveti yeterince büyük değilse, yolcu Newton'un birinci yasası gereğince arabanın ilk hareketi yönünde hareketini sürdürür. Arabayı süren kişiye göre yolcunun cama doğru gitmesi merkezkaç kuvvetiyle açıklanır çünkü hem sürücü hem de yolcu eylemli, ivmeli, referans çerçevesinde hareket etmektedir. Ancak, duran ya da dünya referans çerçevesine göre yolcu cama doğru gitmiştir çünkü buna sebep olan eylemsizliktir ve merkezkaç kuvveti diye bir kuvvet yoktur. Yukarıda verilen çizime dikkat ederseniz, atlı karınca benzeri bir döner tablada karşılıklı olarak arkadaşınızla oturduğunuzu farz ediniz. Tabla dönerken siz karşıdaki arkadaşınıza top fırlatırsanız dönme sonucunda fırlatılan topun yörüngesi bir eğri olacaktır. Yani top tam karşıya değil dönmenin etkisiyle dönme yönüne göre ya arkadaşınızın ön kısmına veya arka kısmına doğru bir eğri yol izler, bunun sebebi Coriolis kuvvetidir. Coriolis kuvveti, yer çekimi, manyetik kuvvetler veya elektrik kuvvetleri gibi gerçek bir kuvvet değildir. Merkezkaç gibi hayali bir kuvvettir. Ekseni etrafında dönen yani ivmeli hareket yapan bir gözlem çerçevesinde hissedilen bir kuvvettir.
Dünyanın kendi ekseni etrafındaki dönüşü, hem kuzey yarımkürede hem de güney yarımkürede tropikal rüzgarların oluşmasına yol açar. Bu kuvvetin kendisi küçük, ama etkisi büyük olan bir kuvvettir diyebiliriz. Hayali kuvvetlerin kendileri gerçek olmamasına rağmen, etkileri gerçektir. Örnekler. Araba içerisindeki cisimlerin kayarak gitmesi. Dönen bir platformun üzerinde iken dışarı doğru itildiğini hissetmeniz. Coriolis kuvveti ile, kasırga, okyanus akımları gibi hareketlerin oluşması. Böylece, bu videonun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir sonraki videoda, vektörlerde skaler ve vektörel çarpım konusuna değinilecektir. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalınız.